Ünlü YouTuber Enes Batur Mevlana ile dalga geçti, sosyal medya çalkalandı. Enes Batur daha 20 yaşında, genç yaşta internette yakaladığı popülariteyi bünyesi kaldırmadı. Önce yılın en iyi YouTuber'ı seçildi. Daha bir hafta geçmeden jüri kararıyla ödül elinden geri alındı. Çünkü ödül alır almaz çocuk istismarı ile ilgili çok tartışılan iğrenç bir mesaj yayınlamıştı.
Muhtemelen çoğunuz beni tanımıyordur ama burada olmaktan çok mutluyum.
Takipçilerinin çoğu çocuk olan Batur, şimdi de sosyal medya hesabına yüklediği bir videoyla skandala yol açtı. Batur, semazenleri taklit etti. Aklınca Mevlana ile dalga geçti. Ginger'la tıpkı semazenler gibi dönmeye başladı. Yüz ifadesi ne anlatmaya çalıştığını tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyordu. Görüntüler takipçilerinin büyük bir kısmından tepki gördü.